Görüntüde bir bozukluk var. Bunu bir türlü çözemedim. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Neyse şuradan belli Livik. Bu hesabın böyle şey olduğuna bakmayın. Benim kırklarda seviye platin bir bir hesabım vardı bir ay önce. Abim sağ olsun. Hesap gitti. Ne yaptıysa artık elime telefonu geçti. Ne oldu lan? Gitti, şu anda ben elmas taşlarda bir şeydim. Abim sağ olsun gitti o güzelim hesap. Bunlara çok oynamadığım için böyle şey. Dediğim gibi görüntüde bir bozukluk var. Neyse şimdi bir başlayayım. Bunu düzeltmeye çalışıyorum. Ayarım da kötü. Ne yapsam diye düşünüyorum. Neyse başlayalım. Şimdi bir bakacağım. Sesim değişti be. Şu Snow Village'e atlayacağım. Konuşmam değişti. Allah Allah. Neyse böyle bekleyeyim. Evet. Ve o biraz baktım. Hala gelecek. İnternette bugünlerde bir sıkıntı var. Oo. Bekleyeyim. Oyuna gelince bir kasma oluyor bak. Aa, lan ne oluyor? İnternet vallahi çok kötü. Ne alaka oğlum, ben neredeyim? Ay beni atlatmaz olaydınız. Bu internetin Allah belasını versin. Dört kişi biz buradaysak aha biri geliyor. Biri geliyor, al şu skarı. Oynayamıyorum bu arada. Lan oyun o kadar şey ki oyun kasıyor anasını artık. Neredesin çocuğum? Hmm, yukarıda bunlar. Gel. Bak bak bak. Yattığına bak. Bot mu? Kardeşim. Hmm, bot değilmiş lan. Bak şimdi ne yapıyorum. Savaşın içinde eğlence yapan ben. <laughs> Aa, şerif. Neyse geber. Gel bakayım. yedi yüz yetmiş iki. Oo.
Oğlum M yedi yüz altmış iki. Benim en sevdiğim A V M elime çok geçmiyor ama en sevdiğim M yedi yüz altmış iki ve M yirmi dört. Bunlar. Oğlum oyun o kadar çok. Normalde hiç bu kadar kasmıyordu ha valla. Ne yaptınız anasını? Ne yapıyorsunuz siz böyle? Bak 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 bak. Oyunun sonlarına doğru şey yapmaya başlıyor. Düzeliyor. Hemen çan çalmam lazım. Gel. Görüyor musun abi? Bak. İnternet yüzünden. Bak. İnternet yüzünden oluyor. Ama oyun çok fena kasıyor lan. Oğlum sen böyle yapmazdın. Ne oldu sana? Telefonu temizlemeyi unutmuşum. O kadar çökerttim. Bak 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 bak. Bak. Ya şöyle dur. Gel. Oğlum ne yapıyorsunuz siz, bu kadar da böyle oluyor. yirmi bir saniyeleri var. Bak. yirmi M S diyor ama çok kötü. Geldi. Gel gel. Ne oldu lan? Şöyle bir göz ucuyla baksam. Oğlum gelin lan buraya. Hadi yiyorsa gelin. Ama ben buldum. Lan ne oluyor da böyle? Aa. Lan senin internetten şöyle bir dur. Lan ne yapıyorsunuz? Oyun vallahi gitti. Ağzına sıçtılar lan. Telefon kötü bir telefon da değil. Hadi telefon kötü olsa kasar ki. Sen de bir sus ya. Normalde böyle kasmazsın çocuğum sen. Uuu, Groza. M yirmi dört falan vermezsin. Ayıp. M iki yüz kırk dokuz. Bırak, hayır. Groza'yı al. M dört yüzde şey yükseltme şeyi varmış. Dur. Gereksiz şeyler bende kesinlikle var.
Açılan yere bak, görüyor musun? Allah belanı versin sen. Fazladan bir dört x alsam mı diye düşünüyorum ama. Boş ver. Neyse şunun için. Benim canım neden azaldı? Bir bana sıkmış. Geldi. Sen al bakayım şu Hacı Bekir lokumunu. Olmadı. Bende mermi yok. Geliyor, karşıdan geliyor. Lan ne yapıyorsun sen çocuğum? Ben kaşınıyorum. Neyse ben gidelim abi. İki numara geliyor mu lan? İki numara ebesinin nikahında işine bak. İki numara. Neden böyle? İki numara nerede şu an? Oğlum sen neredesin? Aa. Ben de sürünüyor gözüküyor şu an. İki numara da benimle beraber geliyor. Ama takılma öyle. Nereye gitsem? Bir Spring'i alırım. Böyle. Bak. Lan oyun çökerttim. O kadar telefon oyun yükledim ki. Bir şeyden dolayı böyle görüntü de bozuldu bir gün. Telefona birden bir çöküş girdi. Şöyle bir Hot Spring'e bir giriş. Ama buraya takılma. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Oyun kasıyor abi. Niye ya? Numara benimle beraber geliyor ya. Aa. Lan gel buraya. Aldı götürüyor gidiyor ya. <laughs> Al lan beni. Beni al beni. Neyse o sürüyor ya. Bir adam gözükmüyor internetten ben. yirmi M S gösteriyor. Full gösteriyor ama. Bir şey mi gördüm? Yok. Evet arkadaşlar ben sürmüyorum. Geyik kendi kendine gidiyor. Geyik oraya buraya sağ sol yapma o kadar çocuğum. Yavaş.
Dün iki winner aldım. Bugün de iki winner aldım. Dur dur dur. Adam var. Ben o adamı almam. Paraşüt açman gerekmiyor mu? Paraşüt açacaksın. Geri zekalı, paraşüt niye açmıyorsun? Allah'ın geri zekalısı oyun. Oyuna sövmek yasak. Ana. Aa. Gel.
Yardım.
Yavaş kardeşim yavaş, dur bir. Allah belanı versin senin. Pusmuş oraya ama ya. Özür mü? Şuraya işaretledim. Tam olarak oraya gideceğim. Geçtim bile. Geçtim bile. Hop şuraya. Direkt gel seni alacağım. Gel. Neden böyle yapıyorsun abi? Tam her şeyimi almamış. Aa, geri zekalı. Allah'ım malı. Bir şeyimi almamış. Geri zekalısın sen. Öldürmüş kaçmış. Bizimkiler sağ olsun. Nasıl da mermisinin üzerine? Ims. İki numara bende böyle gözüküyor. Hala yok adam ya. İki numara gözüküyor mu? Aa, iki numara burada gözüküyor ama yok. Burada ben nereden atladım? Burada bir düdük vardı. O ne? Dur. Arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor. El bir yardım et. Yardım et.
Yardım.
Lan adam gözükmüyor. Aa. Bak bak bak. Lan adam gözükmüyor oğlum. Bu nasıl bir iş anasını?
Thank you.
Abi ne yapıyorsunuz siz be ya?
Yürüyen kaykay. Gel buraya gel. Onu aldı adam. Arka taraftan da bir sıkan var. Öldü mü lan? Neyse ben şuradaki şeyi alayım da. Evet.
Marked a location.
Çanta aldı. Nereden sıkıyorsun? Neyse ben şunu bir takayım. Oo, takmaz olaydı. İşareti bir kaldır. Alanı uzağa verdi kardeşim, biz kaçak bence. Şöyle bir göz ucuyla bakıyorum ama biri var. Neyse ben şuradan şöyle Hasibring'e verdi. Fıy Allah kahretmeyi. Kaç. Ben yardırıyorum. Ben topuk. Lan. Ekranda bu arada bir sıkıntı var. Boşluk var. Bunu da böyle kullanıyorum. Telefonun camı şeydi. Sıkıntı var camında, onu değiştirdim, yaptırdım. Çerçevesi değiş. Bir şey olmuş çerçevesinde. O yüzden bir boşluk varmış. Neyse bas. Hasibring'e az kaldı kardeşim, bas. İkileşim mi var lan benim? Ben nerede öldüm öldürdüm? Bir saniye düşüneyim. Herhalde şu şeyde öldürdüm ya. Snow Village'de öldürdüm. Oo, burada biri var.
Marked a location.
Burada biri var. Ay ben kaçayım. Ya da gideyim şuradan bir adam alayım geleyim. Oo. Bekleyin, ben onu bırak gelmem.
Help!
Merak etme kardeşim, kaldırırız seni. <gasps> Can bas. Oo. Hadi bak hep böyle oluyor.
Help!
Ya! Yardım et.
Yardım.
yüz metre var aramızda, yardım et.
Yardım.
Yardım et.
Yardım.
I need consumables. I need consumables. I need consumables. I need consumables.
Aa!
Senin Allah belanı versin biliyorsun değil mi? Oğlum oyun neden böyle gözüküyor? Aa internetim ben. Aa öldük mü? Kazandık herhalde. Bak interneti görüyor musun? Neyse ben bir düzelsin geri gelirim. Tam videoyu durdurdum. Şey oldu da. Bak gene geldi.
Awesome. Thanks.
Abi olmuyor. Neyse ben bir daha geliyorum. Geleyim. Neyse adamlar buradan izliyor. Bir numara niye öyle mal gibi dolaşıyor? Bak geri geldi geri gidecek bak. Winner işte. Kardeşim winner. Dinner chicken.
We are number one.
Peki bunu yapsam bir şey verecek mi acaba? Bekle bir deneyeceğim. Göreceğim bakayım. Araba kendi kendine gidiyor.
We're the best.
Ha, oraya basınca öyle oluyormuş. Neredesiniz lan düdükler? Aha bunu yapacağım, bekle bekle. Bomba patlatmayın lan. Neyse bu kadar da bitti. Görüşürüz.